Günaydın doktor.
Günaydın aga.
Doktor Sıraç gelmedi mi?
Aga haberin yok mu senin?
Ne oldu yine be?
Lokantacı. Sıraç'ın anası lokantacıyı bıçaklamış.
Ne diyorsun ya? Hangi anasını?
İşte anası olan. Diğerini de içeri aldılar. Çocuk onlarla uğraşıyor.
Allah Allah. Bu çocuğun başı hiç beladan çıkmayacak mı ya? Alo, Sıraç. Oğlum geçmiş olsun, doktor bir şeyler söyledi. Ne oldu ya? Neredesin sen şimdi?
Savcılıktayız baba.
Ne olmuş peki ya? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Vallahi bilmiyoruz baba biz de. Elimiz kolumuz bağlı duruyoruz öyle.
Allah Allah. Yapacağımız bir şey var mı oğlum? Bak çekinmeden söyle ha.
Yok baba, ne yapacaksın? Bir şey olursa ben sana haber veririm zaten.
Tamam, tamam oğlum. Hadi. Geçmiş olsun.
Tamam baba, sağ olasın.
Buyur ana. Kime bakmıştın?
Sıraç diye biri var dediler de oğlum. Ona baktıydım da.
Sıraç mı?
He ya.
Buyur anneciğim, hoş geldin, buyur.
Sıraç sen misin?
Yok anne be, nerede bizde o şans? Ama benim oğlum gibidir. Buyur. Geç buyur otur. Bana da söyleyebilirsin ona söyleyeceklerini. Ne içersin?
Bir çay alalım.
Doktor bize iki çay. Buyur emret anacığım.
Benim rahmetli. Dişinden tırnağından arttırarak iki sokak ötede bir ev yaptırdıydı. Benim ömrüm o evde geçti. Rahmetli kocam da orada öldü.
Ne oldu? Evinin başına bir şey mi geldi?
He ya. Sabah kapı çaldı. Açtım. Karşımda üç tane firavun gibi adam. Elinde kağıt. Girdiler içeri. Boğazıma sarıldılar. Zorla imza ettirdiler bana. Zorla oğlum.
Allah Allah, şerefsizlere bak ya. Dağ başım burası. Kimmiş peki bunlar, öğrendiniz mi?
İmansızlar. Evsiz bıraktılar. Sokağa attılar beni. Kimim kimsem yok zaten bu dünyada. Allah razı olsun. Komşularım sahip çıktı da. Git Sirac'ı bul dediler. O senin derdinden anlar dediler.
Aa, iyi. Sıracın bu kadar derdinin üstüne teyzemle kaymaklı ekmek kadayıfı gibi olur. Hı.
Rahmetli canından arttırdı o evi yaparken. Giderken de bana emanet etti. Mesele evsiz kalmam değil oğlum. Ahirette nasıl bakarım yüzüne?
Anneciğim, yani bu kadar olay olmuş. Sen karakola gidip hakkını aradın mı? Davacı oldun mu? Önce bir karakola gitmen lazım senin, şikayetçi olman lazım.
Yok. Polise gidersen öldürürüz dediler. Çok korktum oğlum. Komşular da korktular. Sen sıracı bul, derdini anlat deyince.
Komşular korkuyor, siz korkuyorsunuz. Hepimiz korkuyoruz. Nasıl baş edeceğiz bu belayla? Bu işin bir tek yolu var. Gideceksin, kanunlar önünde hakkını arayacaksın anneciğim. Ben de sana yardımcı olacağım. Yanındayım. Ne zaman istersen kalkar gideriz, davacı oluruz. Tamam mı?
Yok. Sıraç gelmeden şuradan şuraya adım atmam ben.
Tamam güzel annem. Sıraç gelsin. Yine hep beraber gideriz, senin derdine derman oluruz. Hallederiz, canını sıkma.
Aha da geldiler. Ananla cenneti getirdiler oğlum. Kudret, Cennet. Kudret. Ne oldu? Bir şey de.
Yaklaşma kardeşim.
Onlar benim ailemdir.
Yasak, yaklaşma.
Kudret ne oldu? Anlat bir şey de. Allah rızası için. He.
İsmail çocuklar.
Ya merak etme, çocuklara bakarız. Sen çocuklara endişe etme. İyiler. Ama ne oldu söyle. Cennet'im bu hallere de mi düşecektik? Ya ne oldu Kudret bir şey de. Cennet bir şey de.
Tamam tamam İsmail amca. Tamam sakin ol şimdi bak.
Baba sakin. Öğreneceğiz. Deniz.
Yani ben de bilmiyorum, daha görüşmedim. Siz şimdi sakin olun, bekleyin. Ben bir girip bakayım ha.
He oğlum. Sirac. Alan ne karabulanı oğlum?
Öğreneceğiz baba. Sakin. Bak Deniz içeride. Merak etme. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pelin. Pelin'in telefonunun sende ne işi var ulan?
Pelin şu an kimseyle konuşacak durumda değil Siraç.
Sen niye açıyorsun telefonu? Pelin'i ver bana.
Yeter. Bağırmayı kes, beni dinle. Semra Hanım öldü. Anladın mı beni ha?
Pelin'in annesi intihar etti.
Kim arıyor?
Önemli değil Pelin. İş için aramışlar. Ben senin müsait olmadığını söyledim. Gel şöyle. Gel.
Anne.
Pelin. Bırakma kendini. Senin güçlü olman lazım. Sakinleş.
Pelin. Canım. Şimdi duydum canım. Hemen koştum geldim. Çok üzüldüm. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Nasıl olmuş? Ha? Üzülme. Annen şu anda cennetten sana bakıyor. Kıyamam sana ben.
Vay, vay, vay. Günahtır. Allah rahmet eylesin. Allah günahlarını affetsin.
Pelin iyi değil şu an.
Oğlum sen ne diye burada duruyorsun? Hadi git. Hadi sevdiğinin yanında ol. Bak bir müşkülü vardır. Ya o babanın elinde iki kat kahrı artar bu kızın. Hadi, hadi oğlum sen git.
Baba Cennet ablayla anam.
Ya olsun. Ha elimiz kolumuz burada bağlı duruyoruz. Ne yapıyoruz ki? Bekliyoruz işte. Önemli bir şey olsa ben sana haber veririm. Hadi haber ederim. Hadi oğlum hadi. Allah rahmet eylesin. Ah. Vay vay.